30 yıllık Ermeni işgalini 6 haftada dize getiren Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'da tarihi bir zafere imza attı. Peki o anlaşmanın şartları ne? Karabağ nasıl bir süreç bekliyor? Şimdi bu soruların cevabını haberimizde izleyeceğiz.
Artık özlem bitti. 30 yıl sonra özlem bitti.
Azerbaycan topraklarından koparılan Dağlık Karabağ'da 30 yıllık işgal dönemi sona erdi. Azerbaycan ordusu karşısında dağılma noktasına gelen Ermenistan anlaşmaya vararak yenilgiyi kabul etti. Peki elde edilen bu tarihi zaferin ardından Karabağ nasıl bir süreç bekliyor? İşte kardeş ülkeyi sevince boğan o anlaşmaya ilişkin tüm detaylar. Moskova saatine göre 10 Ekim saat 24'ten itibaren Karabağ çatışma bölgesinde bir ateşkes ilan edildi. Taraflar olan Azerbaycan Cumhuriyeti ve Ermenistan Cumhuriyeti kontrol ettiği mevkilerde kalmaya devam edecek. Ağdam bölgesi ve Kazak bölgesinde Ermeni tarafının kontrolündeki topraklar 20 Kasım'a kadar Azerbaycan'a iade edilecek. Dağlık Karabağ ve Laçin koridorunda 1960 asker, 90 zırhlı araç ve 380 araç ve özel teçhizattan oluşan Rus Barış Gücü kuvvetleri kurulacak. Rus ve Türk Barış Koruma Gücü, Ermeni kuvvetlerinin çekilmesine paralel olarak konuşlandırılacak. Barış güçleri taraflar 6 ay önceden ilan etmedikçe önümüzdeki 5 yıl için otomatik uzatma olasılığıyla birlikte 5 yıl bu bölgede kalacak. Verimlilik ve kontrol amacıyla taraflar arasındaki anlaşmaların uygulanması için bir ateşkes merkezi kurulacak. Ermenistan Kelbecer'i 15 Kasım'a kadar, Laçin bölgesini 1 Aralık'a kadar Ermenistan'la bağlantı sağlayacak biçimde Azerbaycan'a devredecek. Şuşa Azerbaycan'da kalacak. 5 kilometre genişliğinde bir koridor bırakarak bölgeyi Azerbaycan'a iade edecek. 3 yıl içinde barış güçlerinin bu yolu kontrol etmek üzere daha fazla konuşlandırılması için Hankendi'yi Ermenistan'a bağlayacak yeni bir Laçin yolu inşa edilecek. Ülke içinde yerinden edilmiş kişiler ve mülteciler Dağlık Karabağ ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği kontrolündeki komşu bölgelere geri dönecek. Savaş esirleri ve diğer tutuklular takas edilecek. Bölgedeki tüm ekonomik bağlantılar ve ulaşım bağlantıları engellenmiştir. Ermenistan, Azerbaycan'ın batı bölgeleriyle Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında ulaşım bağlantıları sağlayacak. Bu taşıma bağlantısı Rusya Federal Güvenlik Servisi tarafından denetlenecek. Taraflara göre Nahçıvan'la Azerbaycan'ın batı bölgelerini birbirine bağlamak için bir ulaşım yolu inşa edilecek.